Değerli arkadaşlarım, Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Güzel, romantik bir video izlemek istiyor musunuz arkadaşlarım? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi Aşk Çeyizi kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımızın hepsini beğenirsiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerimiz.